Arkadaşlar kolay gelsin. LGS'de çıkacak konuları bir özet mahiyetinde ele alalım. Şimdi ilk konumuz bizim neydi? Kader ve kaza inancıyla ilgiliydi. Kaderin kelime anlamı ölçü, düzen, uyum, ahenk, miktar ya da kıyaslamak ve kıymetini bilmek gibi anlamlara gelir. Tabii ki bu LGS'de birebir olarak böyle sorulmaz ama anlamını bilmekte büyük fayda var. Peki kaderin terim anlamı ne? İşte bu LGS'de çıkabilir. Kaderin kelime anlamı Yüce Allah'ın evrendeki her şeyi ama her şeyi bir ölçü, düzen, uyum içerisinde yaratmasıdır. Kader deyince aklımıza kesinlikle ölçü, düzen ve uyum gelecek. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Kader ve kazaya iman. İmanın malum 6 tane şartı vardı. Allah'a, peygambere, ilahi kitaplara, ahiret gününe. Bunlardan bir tanesi de kader ve kazaya imandır. Arkadaşlar kader ve kazaya iman etmek demek şu anlamlara gelir. Öncelikle Yüce Allah'ın sonsuz bir ilim sahibi olduğuna, yine Allah'ın iradesinin her şeyi kuşattığına ve onun gücünün her şeye yettiğine iman etmek demektir. Malum Allah'ın ilim sıfatı var, her şeyi bilir. İrade sıfatı var, istediğini diler. Kudret sıfatı var, onun gücü her şeye yeter arkadaşlar. Gelelim diğer konuya. Doğru mu yanlış mı bir bakalım. Şimdi kader kelime olarak hükmetmek, karara bağlamaktır. Yanlış arkadaşlar. Buradaki anlam kaza kelimesinin anlamıdır. İlim her şeyi bilmek anlamında olup kaza ve kaderle ilgili Allah'ın sıfatlarının birisidir. Çok doğru bir ifade. İslam'ın 5 şartından birisi de kader ve kazaya iman denmiş. Hayır arkadaşlar. İmanın 6 şartından birisi olacak. Kaza ve kadere iman Allah'a inanmanın bir gereğidir. Doğru. Çünkü arkadaşlar kader ve kazada Yüce Allah'ın her şeyi bilmesi, istediğini dilemesi ve bu dilediği şeyleri meydana getirip yaratması yatar. Dolayısıyla bunlara inanmak aynı zamanda da Allah'a inanmanın da bir gereğidir. Şimdi bir örnek vermiş. Ahmet 30 Mayıs 2011 yılında dünyaya gelmiş olması kazadır. Arkadaşlar cümle içerisinde eğer genel bir kuraldan bahsediyorsa ya da geleceğe yönelik bir anlam varsa orada kader vardır. Ama olay bitmiş ise orada kaza vardır. Dolayısıyla Ahmet bu tarihte doğduğu için bu olayın gerçekleşmiş olmasından hareketle bu ifadeyi biz kaza diyoruz. Diğer konuyu sormuş. Orada da ne demiş bakalım şimdi. Boşluklara hangisi gelecek? Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olacak olan her şeyi takdir etmesine kader denir. Allah'ın takdirinin yeri ve zamanı gelince Allah tarafından yaratılmasına kaza denir. Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, bu da arkadaşlar kudret sıfatıyla ifade edilir.
Dilediğini dilediği zamanda var ve yok etmesine. Şurada da dilemesi derken de irade sıfatı dikkatimizi çekiyor ama metnin tamamı her şey gücünün yetmesiyle alakalı olduğu için biz buna kudret diyoruz. Arkadaşlar önemli bir konu var. Zaten videonun başında da söyledik. Kader ve kazaya iman İslam'ın altı inanç esasından birisidir. Hadislerde Cibril diye bir hadis var. Cibril arkadaşlar vahiy meleği Cebrail'den bahseder. Bu meşhur hadiste Cebrail adlı vahiy meleği peygamberimize gelerek bir soru soruyor. Diyor ki bana iman hakkında haber ver. Peygamberimize imanın ne olduğu konusunu anlatırken ona diyor ki hayır ve şerri ile kadere iman etmendir. Dolayısıyla biz kader ve kazaya imanın bir Müslümanın taşıması gerekli olan inanç esaslarından birisi olduğunu kesinlikle anlıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar şurada önemli bir bilgi daha ki metnin başında da vermiştik bu. Allah kainatta meydana gelecek bütün hadiseleri bildiği gibi burada ne var? İlim sıfatı var. Kainatta görünen eşsiz nizam yani düzen, uyum ve harika düzen onu Allah'ın bilerek planladığını, programladığını ki burada da bir kader vurgusu var ve her şeyi o plan ve programa göre zamanı gelince yaratmakta olduğunu gösterir. Burada da kaza var. Düşünün şimdi size şöyle bir soru gelebilir. Bu metinde 1, 2, 3 numaralı kavramlardan hangisi bulunmaktadır? Burada ilim sıfatı var, burada kader var, burada kaza var. Dolayısıyla üçü de vardır diyebiliriz. Arkadaşlar beğeni yaparsanız, takip ederseniz çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.